Görüntüler Gaziantep Şahinbey'de patates dağıtımı sırasında kaydedildi. Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından üreticiye kâr ettirmeden maliyeti fiyatına alınan patates ve soğanlar ihtiyaç sahibi olduğu belirlenen vatandaşlara dağıtılıyor. Zaman zaman yöneticiler Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıktı dese de, ücretsiz patates dağıtımı sırasında yaşanan izdiham vatandaşın halini gözler önüne seriyor. Benzer tablolara daha önce Şanlıurfa ve Diyarbakır'da rastlanmıştı. Görüntüleri paylaşan C H P'li Şahinbey Belediye Meclisi üyesi Uğur Kalkan, Gaziantep Valiliği tarafından yapılan maliyeti milyon liraları bulduğu ve doğal güzelliği bozduğu gerekçesiyle eleştirilere maruz kalan Çam Teras projesine de atıfta bulunarak bir yanda yokluk, yoksulluk ve devamında soğana patatese hücum, diğer tarafta da sekiz milyon yetmiş dokuz bin liraya cam teras ifadelerini kullandı. Bu görüntülerse Siirt'te kaydedildi. Bir giyim mağazasının başlattığı yüzde elliye varan indirim kampanyasını duyan vatandaşlar mağazaya akın etti. Sosyal mesafenin hiçe sayıldığı o anlara yoksulluk virüsü bastırıyor yorumu yapıldı. Yoğunluk üzerine mağaza kepenklerini kapatmak zorunda kaldı. Mersin'de de Mer Ekmek büfeleri önünde yoğunluk vardı. Bir hayırsever beş bin ekmeğin ücretini ödedi ve ekmekler vatandaşlara ücretsiz dağıtıldı. Ücretsiz ekmek için toplanan vatandaşlar büfe önünde yoğunluk oluşturdu.
Hayırlı Ramazanlar.